Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde gerçekleşen otuz sekizinci olağan kurultayı ile altı Nisan iki bin yirmi beşteki yirmi birinci olağanüstü kurultayının iptaline ilişkin davanın duruşması dikkat yirmi dört Ekim Cuma gününe ertelendi. Mahkeme heyeti davacı vekilin tedbir talebini ise reddetti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde gerçekleşen otuz sekizinci olağan kurultayı ile altı Nisan iki bin yirmi beşteki yirmi birinci olağanüstü kurultayının iptaline ilişkin davanın beşinci duruşması saat onda başladı. Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki duruşmaya C H P'nin avukatları Çağlar Çağlayan ve Mehmet Can Keysan ile kurultay delegelerinin avukatı Onur Yusuf Üregen katıldı. Yoğunluk güvenlik önlemi alındı. Duruşma avukatların beyanlarının alınmasıyla devam ediyor. Duruşma öncesi C H P parti temsilcileri ve davayı takip etmek isteyenler mahkeme önünde toplandı. Emniyet ekiplerinin, emniyet ekiplerinin mahkeme önünde ve adliyenin çevresinde yoğun güvenlik önlemleri aldığı görüldü değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.